Bu sefer doğru olmalı. Kimyasal tepkimeleri incelediğimde elementlerin birleşme oranları belirli bir düzene göre gidiyor. Ve bu bana bir şey anlatıyor. Bir şey var burada. Bu sefer inanıyorum.
Dalton, bu kadar kesin konuşma. Senin bu atom teorin var ya, bana hiç gerçekçi gelmiyor nedense. Hem nasıl olabilir ki? Gözle göremediğimiz bir şeyin varlığına inanmak. İnan bana bu hayal ürünü bir şey.
Hayır hayır. Benim hipotezim bütün maddeler, farklı elementler, en küçük parçacığı, görünmeyen parçacıklardan oluşuyor. Bu parçacıklara atom diyoruz. Atomlar bir araya gelip birleşenleri, birleşenler de bir araya gelip maddeleri ve elementleri oluşturuyorlar. Eğer gözle göremiyorsak bu onların var olmadığı anlamına gelmez. Gerçek bilim insanları gibi biraz daha araştırma yapıp gözlemlememiz lazım.
Dalton, atomları bulmamıza yardım etme işini bırakma. Bilim dünyasında bu fikri bir gün kabul edecekler. Ama ya kabul etmezlerse? Kim bilir, belki senin bu atom hikayen sadece büyük bir düşünce deneyi olabilir.
Bu sadece bir düşünce deneyi değil, bir buluş olacak.
Evet Dalton, beni buldun. Ben atomum. Ben her şeyin temeli. Sadece sana görünmüyorum ama varım.
Sen de duydun mu?
Ben de duydum, evet.
Kimdi o ses? Burada kimse yok. Ama evet, bu kesin. Ben varım ama sen vazgeçmedin. Dalton, vazgeçmedin.
Dalton, ne oldu? Duydun mu? Yoksa sadece bir hayal mi?
Hayır, bu bir gerçek. Her şeyin temelinde atomlar var. Maddelerin farklı özellikleri için bir araya gelir ama bu her zaman aynı oranlarda olur. Aynı şekilde başka bileşkeler de atomların belirli oranlarda birleşmesiyle oluşur.
Evet, ben her şeyim ve her şeyin temeli Dalton. Doğru yoldasın.
Dalton, senin bu atom teorin cidden çok uçuk. Her şeyin atomlardan oluştuğunu söylemek kolay bir şey değil. Gözle göremediğimiz bir şey bu kadar keskin bir şekilde iddia etmek bilimsel değil.
Benim amacım yalnızca gözlemlerime dayanarak bir model önermek. Tepkimelerdeki sabit oranlar atomların belirli yapıdaki parçacıklardan olduğunu gösteriyor. Bu atomların varlığını anlamamıza ve bilimde ilerlememize yardımcı olacak.
Atomlar yoktur. Nasıl olabilirler ki? Benim gözlerimle göremediğim bir şeyin varlığına nasıl inanabilirim? Bu tamamen hayal ürünü. İnanmam için bana gözlerimle göstermen gerekiyor atomu Dalton.
Bilim sadece gözlemlerle sınırlı bir şey değildir. Atomlar gözle göremediğimiz kadar gerçekler. Zamanla bilim dünyası benim teorimi kabul edecek. Çünkü bilim her zaman yeni keşiflere ve verilere açıktır.
İşte Dalton doğru söylüyor. Bilim her zaman en başta kabul edilmeyen fikirleri zamanla kabul eder. Zamanla bu atom teorisi herkes tarafından kabul edilecek. Pardon ama çok kısa bir işim var. Hemen halledip geliyorum.
Ben buradayım. Beni buldunuz. Zamanla herkes beni kabul edecek.
O da ne?
John Dalton on dokuzuncu yüzyılın başında atom teorisini öne sürdü. Bu teori o dönemde birçok kişi tarafından sorgulansa da zaman içinde kabul gördü ve modern kimyanın temellerini attı. Dalton atomları ve elementleri keşfederek bilim dünyasında devrim yarattı. Bugün atomlar hakkında bildiklerimiz onun teorileri üzerine inşa edilmiştir.